Merhabalar. Bugün size makara örgümü öğretmek istiyorum. Öğretmek derken göstermek istiyorum. Eğer ilgilenenler varsa, blogumu takip edenler zaten bu daha önce bir kemer e, yapmış ve paylaşmıştım. Bugün yine on dört Şubat itibariyle en sevdiğim olan sevgili sevgilim Fenerbahçe'min renklerini taşıyan takı setimi yaptım. Makara örgüsüyle. Gördüğünüz gibi piyasada çokça bulunan fileler içinde satılan taşlarla da ördükçe içi file şeklini alan örgümün içine taşları ne denir? Tıkıştırdım. <laughs> Evet, şimdi herhangi bir ip ne kullanmak isterseniz size kalmış. Şuraya minik bir halka atıyoruz, bir düğüm atarmış gibi ama düğüm atmıyoruz. Bir halka gördüğünüz aparatımızın, makaramızın diyeyim. Eskiden makaralar vardı benim çocukluğumda. Şimdi on sekiz buçuk yaşındayım ama çocukluğumda. Anneciğim boşalan tahta makaralara çiviler çakar, elimize tutuşturur. Biz de metrelerce örerdik. Mahallenin tüm çocukları, kızlı erkekli. Şimdi piyasada bunlar var, hazır, pratik, gördüğünüz gibi tığa benzeyen ama ucunun olmadığı düz metal bir aparatı da var tığ yerine. İlk e, halkamızı gelişigüzel ilk telimize bağladıktan sonra hep soldan, soldan çevirerek bu şekilde tellere doluyoruz ipimizi. Böyle bir, bir sonrakine. Bu kadar. İlkine geldiğimizde iplerimizi tutalım ki çıkamasınlar. Altta kalan halkayı, ipimizi doladığımız, tekrar üzerine doladığımızın üzerinden geçiriyoruz. Bu ilk olduğu için biraz zorlandık. Soldan dolayarak bir alttakini üsttekinden. Bu kadar. Tele sarıyoruz. Evet.
Blogumda da yazdığım gibi hakikaten bir rehabilite türü. O kadar güzel keyif alarak yapıyorum ki artık çok fazla yaptığım için çok da şu ara düşünmüyorum bir şeyler daha yapmayı. Bir kemer daha yaptım. Yakında blogumda da diğer yaptığım kolyeme takım kemer olacak. Önümüzdeki yaz günlerinde inşallah kotumun üzerinde. Resimlerim sizler için de. Bu ördükçe bunu şurayı içeri atabilirsek ipimize dolaşmayacak. Evet. Aşağı doğru uzayacak iç kısmından. Şöyle tekrar bir dolayalım. İşte. İpi de karşıya gelecek şekilde tutarsak hep daha kolay, daha pratik. Bu kadar. İşte bakın. Kullandığım bu ip biraz katlı bir ip. Simli oluşu yüzünden, pırıl pırıl oluşu yüzünden kullandım ama daha e, güzel iplerle de daha güzel takılar oluşabilir. Veya dediğim gibi kemer veya fular, e, yan yana birkaç sıra yapıp fulara da dönüşebilir. Bu kadar basit. Umarım yararlı olmuştur bu paylaşımım. Daha sonra blog üzerinden bilgi almak isteyenler olursa yardımcı olurum zevkle, seve seve. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.